Cemal Bey, ilk sizinle başlayacağız. Geçen haftaki kripto tarafında pek başarılı olamamıştınız. Ee,
Yine hâlâ başarısızlığımı sürdürüyorum.
ama tablo gelsin bir bakalım.
Kriptolarla çünkü aram iyi değil.
Yani tabloyu değiştirecek bir strateji var mı masada diye soracaktım ama maalesef yüzde kırk iki, <laughs> pardon kırk iki dolara yakın e, bir kayıp.
Yok. kırk iki dolar.
Evet. E,
Evet, eee, Ethereum aldım biraz. Eee, biraz da bu N M R, eee, kodlu coin yeni çıkmıştı.
hı hı.
Eee, yapay zekâyla kriptografiyi birleştiren bir firma diye, eee, haberlerde okudum. Yapay zekâ duyunca da dayanamıyorum, hemen alıyorum. Yarısını da ona aldık ama zarar ettik yani.
<laughs> O sizi biraz ters köşe yapmış, evet.
Aynen öyle oldu maalesef.
Tabloda. Evet, ma-, e, burada kripto sandığından size maalesef ki bir birincilik ya da, e, kârı ana sermaye aktarma durumu söz konusu değil. İkinci haftada da kripto sandığında bir başarısızlık söz konusu. Eksilerle.
Maalesef. Kriptolarla benim aram hiç iyi değil.
Galiba çok alanınız değil Cemal Bey. Yani ilgi
İlgilenmiyorum, aynen ilgilenmiyorum. Yani de daha önce de dediğim gibi neye göre çıktığını, indiğini pek anlayamadığım için hangi ekonomik gerekçeyle, eee, ilgilenmek istemiyorum.
aslında Amerikan borsasında bu kadar iyi analiz yapan birisinin kripto, e, varlıklarda da iyi bir izlenim ya da bir, e, analiz gerçekleştirebiliyor olması gerek.
Bilmiyorum, hiç böyle şey olmadık ya, ısınamadık birbirimize yani. Yani Kıbrıs kumarhaneleri bana biraz daha terbiyeli geliyor bunlardan.
Neyse, burayı bipliyorum.
Evet.
<laughs> Peki, teşekkür ediyorum paylaşımınız için.
Rica ederim.
Arzu Hanım'la devam ediyoruz.
Rica ederim.
Arzu Hanım, siz genelde veriye dayalı hareket ediyorsunuz. Geçen hafta da kripto sandığının birincisi siz olmuştunuz. Kripto gibi duygusal piyasalarda sizin stratejiniz bu hafta işe yaradı mı bakalım, merak ediyorum. Gelsin tablonun.
Evet.
Wow! Yine
Evet, bu hafta Ethereum almadım.
Evet.
Eee, bu hafta evet, çünkü, eee, birazcık bir düşüş vardı.
Evet.
Eee, bu bu sebeple farklı, eee, altcoin'lere yöneldim ama, hani, iii, yine de beklediğim gibi olmadı. Eee Kâr ettim, evet.
Ama güzel bir başarı yine de en azından Cemal Bey'in tam tersine Cemal Bey yüzde kırk iki, e, yani kırk iki dolarlık bir, e, hani eksideyken siz artı, e, otuz üç dolara yakın bir kazanç elde etmişsiniz.
Evet. Yani, bu bu üç, hani, dünyanın en bilinen, hani, kriptoları bilmediğim, hani, eee, ismini daha önce duymadığım, ııı, şeylerden yola çıkmadım. O yüzden, hani, ben, eee, hani, eee, birazcık daha aslında içine girsem dünyanın, hani, yükseliş trendinde olanları yakalasam çok alt kripto var artık, çok alt bitcoin var.
Evet. Evet.
Hani, takip etmek gerekiyor.
Evet.
Eee, ama Ethereum'da bir düşüş olduğunu, hani, bir, eee, fark etmiştim. O yüzden bu defa değiştirdim sandığımı. Yine kârdayım, çok değil ama, işte, idare eder. En azından yeşil.
Evet, yeşil dediğiniz gibi. Ee, bakalım e, Tolga Bey ne yaptı? Ben onu merak ediyorum. Tolga Bey e, kriptoda sizi geçti mi yoksa e, gerinizde mi kaldı? Tolga Bey, ilk kripto gününüz ve ilk riskiniz sandıkta. Bakalım sandığınızda hangi coinler var, seçimlerinizin mantığı neydi diye de soracağım tabii ki bu arada. Oo, çok iyi. Yani Arzu Hanım bayağı size yakınmış aslında Tolga Bey. Fark ettiniz herhalde. Çok güzel.
Ethereum'dan kâr etmiş.
Sizin gibi AVAX e, tercih etmiş.
Sizin gibi AVAX'ta da kaybettim. <chuckles> Zarar gördüm daha doğrusu.
<laughs> Evet ve Bitcoin'de de yükselişi güzel yakalamış e,
Evet.
Evet.
Tolga Bey. Bugün yükseliş e, seyrindeydi çünkü. Gayet güzel. Size de yaklaşık yirmi altı dolarlık e, bir aslında kar elde etmiş ama burada Arzu Hanım bir tık daha e, önde kapatmış gibi görünüyor.
Önde kapattı. Evet.
Peki tüm sandıklar açıldığına göre hadi o zaman sandık birinciliği grafiğimize bakalım. Evet. Günün kripto sandığı birincisi grafiğimize geldi. Arzu Hanım, tebrik ediyoruz. Kazandığınız bin üç yüz kırk altı T L seksen beş kuruşu otuz iki dolar otuz bir sent olarak ana sermayenize eklemiş bulunmaktasınız. Ve Tolga Bey ikinci sırada. Ee, burada maalesef ki herhangi bir e, ödül kazanamadı için ve Cemil Bey de aynı şekilde e, maalesef ki ekside kapatarak sandığını, o da herhangi bir kar elde edemedi. Çünkü zaten sandık, sandık birincimiz mevcut karını ana sermayesine aktarabiliyordu. Bunu da bir kez daha hatırlatalım ve tekrar tebrik ediyoruz Arzu Hanım'a.